Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hileli Brawl Stars'ımızı oynuyoruz arkadaşlar. Bu çok iyi Brawl Stars arkadaşlar. Ee, yüklenmek isteyen varsa gelip bana mesaj atın. Abone olmayanlar abone atın arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Yarınki videomda bu Brawl Stars nasıl yüklenilir onu göstereceğim. Bu derviş arkadaşıma özel dinlesin, tamam mı arkadaşlar? Bakın dokuz yüz bin dokuz yüz bin kupayım bir sürü. Arkadaşlar neyse, sonsuz kupa. Ne kadar arkadaşlar, bakın bunlarda başka var, Pekka bile var. Arkadaşlar bu robot çok iyi ha. Her şey yeniliği gelmiş arkadaşlar. Her şeyinin değişikliği bak. Arkadaşlar yarınki bu videoda, pardon arkadaşlar, bak şu çok önemli. Bak şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şu şu arkadaşın yanındaki şeye basıyorsunuz, bunu açmaz. Dostluk maçına basıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze böyle bir şey çıkıyor, kapat diye basıyorsunuz. Sonra istediğiniz haritaya buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Hazine avına girdim arkadaşlar. Bir kez oynuyorum arkadaşlar. Bu derviş arkadaşıma özel arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bil, bir hileli Brawl Stars'ı bilenler ama açamayanlar gelsin bana söylesin. Eğer sizde yüklüyse açamıyorsanız benim dediğimi yapın, tamam. Tekrar yüklemenize gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar da size şimdi bütün karakterlerin yenisini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu başka bir. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla e, savaşçılardan çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar dur, bunları bunlar yenilik ama ben yeniliklerini göstereyim. Arkadaşlar mesela
Go, go, go! Search and destroy.
de var değil mi arkadaşlar? Tamam bak bu gelmiş. Sonra bak arkadaşlar, bizimki şuraya kadar değil mi arkadaşlar? Bakın bu var. Bu var. Bu var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunun bir tanesi gelmiş. Biraz taş kafasında ya. Ya of, krovlarım krovları. Benim
I always get my mark.
Bakın.
Don't mess with my crew.
Robot, bu da başka robot Crow. Bu Nehter Crow. Hani bildiğimiz hani Nehter var ya, Neher. Diyor şey arkadaşlar, boş verin ya. Arkadaşlar Spike. Bunlar bildiğiniz gibi sular ya. Yüz Bu gerçek Brawl Stars yok. Mesela bal kabağı şey. Bu grubun yıldızı. Sport. O virüs sportu. Arkadaşlar sekiz bitin değişiği gelmiş ha. Hani virüs sekiz bit vardı arkadaşlar ya. Virüs sekiz bit vardı değil mi arkadaşlar? Böyle virüs
Game not over.
sekiz bit var değil mi? Virüs. Bakın korona sekiz bit. Bakın arkadaşlar korona sekiz bit. Şurada yaz. Korona kaç?
Player one, get ready.
Rosbo'yu çok seviyorum ha. Rosbo'yu benim en sevdiğim.
Let your spirit soar. Live strong as the mountain. Let your spirit soar.
En çok ama
Ah! And night fly like an eagle.
ben bu
There is no death, only a change of worlds.
baksana yani zor. Sonra arkadaşlar El Primo'nun
You lose. Showtime.
El
Buenas noches.
bu da var.
Ha ha ha!
Bunlar var.
You lose. You lose. El Primo. El Primo is here.
Evet arkadaşlar. Geldik şimdi bal balona.
Ready for another? I'm ready to serve.
Arkadaşlar baksanıza bir.
Bottoms up, bottoms up.
Arkadaşlar şimdi size bir sevdiklerinden yönetmeyi çok güzel arkadaşlar.
Feel my wrath. I am a creature of the night.
Bakın arkadaşlar bütün benim malzemeler burada.
Creature of the night. Feel my wrath.
Eskiden eskiden
Fly free, my pretties.
de arkadaşlar mes- mesela Surge alacağım arkadaşlar.
Let's party!
Bak Surge'ü bir deneyeceğim sizin için. Zaten onu denemiştik, ölmüş müyüz? Yok, biz başka bir şey. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var bak. Bu, bu oyunda şöyle bir şey var. Bak bu oyunda sınırsız atıyor bu Surge.
Somebody call for Surge?
Bazı karakterler bakın arkadaşlar sınırsız. Normalde üç tane sıkıyor değil mi arkadaşlar? Böyle bir şimdi kaç tane? Ay, bir sürü sıkıyor arkadaşlar şimdi. Sınırsız mermimiz var. Bu Brawl Stars'ı yükleyip bu Brawl Stars'ı yüklemek istiyorsanız arkadaşlar videomuza abone olmayanlara olmayanlar olmayanlar abone olsun.
Bu hileli oyunların daha türü gelecek arkadaşlar. Hesaplaşma. Arkadaşlar bunların ismi bot bir yazıyor. Bunda iki kişilik oynanılıyor ama tam iki kişilik oynanmasını çözdüm ama girilmiyor arkadaşlar. Mesela Mustafa kardeşimle oynuyorum ama Null Brawl Stars bilenleriniz varsa arkadaşlar onda iki kişilik oynanılıyor ha. Null Brawl Stars. Bunun yarın nasıl yükle nasıl yüklenilir videosunu şey yapacağım. İşte Surge'ün taktiği. Arkadaşlar mesela size bir sıkacak, siz böyle havaya böyle basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Sizin için e, sevdiğiniz karakterlerle oynayacağım arkadaşlar. E, deyin ki, deyin ki abi şu sekiz biti seç, abi şu Barley'i seç, abi şu Rosa'yı seç, abi şu şeyi seç, ne bileyim her şeyi seç. Bak Frank. Bu Frank çok güçlü arkadaşlar. Sizin hatırınız için bir kez oynuyorum arkadaşlar. Bu dervişe özel video izlemesini tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Bunu bu da sınırsız yapmıyor. Bak sınırsız yapıyor. Bu da sınırsız yapıyor. Mesela önümüze bir tane adam çıktı ya. Allah. Allah Allah, bot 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 bot. Hayır. Evet arkadaşlar mesela bak uzaktan biri atıyor ya. Bu bul değişik arkadaşlar. Bu bul değişik. Arkadaşlar eskiden bunu hilesinde hep koltuğu çok severdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koltuğu çok. Evet arkadaşlar. Şimdi koltuklarımızı göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu yüklediğiniz her karaktere bakarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Yarın bu videonun hilelisini yüklemesini çekeceğim. Söz verdim.